Türkiye Futbol Federasyonu tarafından organize edilen U on beş Türkiye Şampiyonası on yedi ve on sekiz Temmuz'da Konya'da düzenlendi. Merkez Selçuklu ilçesinde yer alan Cumhuriyet Sahası'nda oynanan maçlar nefesleri kesti.
Sultan gönderdi içeriye doğru ve topu ağlara gönderiyor. Nursultan.
Turnuvanın ilk gününde Bağlarbaşı'nı geçen Samsun Kadıköy ve bin dört yüz altmış bir Trabzon'u geçen Kuşadası Küçükada takımları isimlerini final aşamasına yazdırdı. on sekiz Temmuz'da oynanan maçlarda ise Bağlarbaşı'nı mağlup eden bin dört yüz altmış bir Trabzon üç, Samsun Kadıköy'ü mağlup eden Kuşadası Küçükada ise şampiyon oldu. Şampiyona kupasını Konya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Yönetim Kurulu takdim etti. Kuşadası Küçükada'nın takım kaptanı olan Nursultan Mursabekov, Kontv'ye özel olarak konuştu. Attığı iki golle takımının şampiyonluğunda büyük rol oynayan Mursabekov, zor bir maç olduğunu söyledi.
Yani çok yol geldik, çok çalıştık bunun için. Yani iki kere şampiyon olmak istedik. O U on altıda şampiyon olduğumuz kupayı yani bala şansa değil de hak ettiğimizi göstermek istedik. Burada da şampiyon olduk. Ee, en önemlisi hocalarımıza, başkanımıza, hoca ekibine herkese teşekkür etmek istiyorum. Yani hep yanımızdaydı. Bize destek oldular. İkincisi de arkadaşlarımı tebrik etmek istiyorum.
Kuşadası Küçükada Başkanı Özkan Yavaşer ise Konyalı spor severlere teşekkür etti.
Konya halkına, Konya spor severlere teşekkürler diyoruz. U on altı şampiyonluğundan sonra şampiyonluğun ikincisini de taçlandırdık. Çok çalıştık. Rabbim nasip etti. Çok mutluyuz, çok mutluyuz.
Konya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkan Vekili Mehmet Günbaş ise Konya'da bu tür organizasyonları sıkça yaptıklarını ifade etti.
Güzel bir organizasyon oldu. Mutlu ve son oldu. İki takım birinci ve ikinci birleşerek beraber fotoğraf çekindik. Birbirlerini tebrik ettiler. Centilmence geçen bir mücadele oldu. Hakikaten kazandı. Kuşadası Spor'u tebrik ediyoruz. Samsun Spor'u da tebrik ediyoruz. Final güzel geçti. Üçüncülük, dördüncülük maçları da güzel geçti. Aileler burada, çocukları burada, bütün tribünler doluydu. Coşkuyla geçti. Konya olarak bir güzel ev sahipliği daha yaptık. Bütün takımlara başarılar diliyoruz bundan sonra. İnşallah bu çocuklar yukarıda Süper Lig'de ve birçok yerde başarılı olurlar diye düşünüyorum.